yedinci sınıf açıortay testimizi çözeceğiz şimdi. Birinci soruyla başlayalım. Şekilde A O B açısının ölçüsünün, A O B açısı burası, B O C açısının ölçüsüne eşit olduğunu söylüyor. Buna göre hangisi söylenemez diye söylemiş. A şıkkı O B doğru parçası, doğru parçası demişim pardon, ışını, O B ışını A O C açının açıortayıdır demiş. E, eşit böldüğüne göre biz buna açıortaydır diyebiliriz. Doğru. A O B açısı ile B O C açısı birbirine eşit, eş açılardır. E zaten noktalardan da anlayabiliyoruz bunu eş açı olduklarını ve açıortay olduğundan dolayı da bunu söyleyebiliriz. A O C açısının A O C açısının ölçüsü B O C açısının ölçüsünün iki katı olduğunu söylüyor. Tabii ki de doğru. Bakın burası böyle. Burası daha büyük olduğu için iki katıdır dememiz doğru. Çünkü buralar eşittir. Son şıkka bakarsak A O B açısının ölçüsü, A O B açısı burası, B O C açısının ölçüsünün yarısı olduğunu söylüyor. Ama öyle bir şey doğru diyemeyiz. Eşit olduklarını söylemiştik. Cevap o yüzden D şıkkı olacak. İkinci soruya bakarsak burada birkaç tane saat verilmiş. Akrep ve yelkovan. Bunların hangisi ortadakinin açıortay olduğunu soruyor. Şıklara bakarsak yani açıortay dememizin amacı tam ortadan ikiye bölünebilmesi gerekiyor. Hani burada göz hizasına bakacağız. Bunun açıortay olmadığı belli. Şurası daha geniş. Bu tamamen yanlış zaten. Bu, bununla bu belki arasında kalınabilirdi ama bu bu tarafa daha yakın olduğu için cevap o yüzden B şıkkıdır. Üçüncü soruya geliyoruz. Şekilde C O D açısının C O D açısının ölçüsüne elli derece vermiş ve O B, O B ışınının A O C'nin açıortayı olduğunu söylüyor. Açıortay neydi? Tekrar edelim. Açıyı tam iki eş parçaya ayır, ayıran doğru parçası ya da ışınıydı. Burada o zaman buraya A dersek açının ölçüsüne buraya da A dememiz gerekiyor. E, buraya dikkat edersek yüz seksen derece olduğunu görüyoruz şu açının. iki A, A, A buradan geliyor. Artı elli yüz seksen olduğu için. Burada iki A'yı nasıl buluyorduk? Artı elli, eksi elli diye gidiyordu. yüz seksenden elli çıkarsa yüz otuz. iki A eğer yüz otuz her tarafı ikiye bölerim. A altmış beş gelir. Cevap o yüzden altmış beştir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde B D ışını A B C'nin açıortayı olduğuna göre buna göre A B D kaçtır diye soruyor. Açıortay olduğuna göre bu iki açı birbirine eşittir. Eşitlersek altı x eksi beş eşittir iki x artı on beş. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa kuralını uygularsak artı iki x buraya eksi iki x olarak geçer. altıdan iki çıkarsa dört x kalır. Eksi beş artı beş diye gider. on beş beş daha yirmi. dört x yirmi ise her tarafı dörde bölerim. X buradan beş gelir. Bize x'i değil A B D açısının ölçüsünü sormuş. Yani şu açıyı istiyor. altı x eksi beş istiyor. X gördüğümüz yere beş yazarsak altı kere beş otuz. otuzdan beş çıkarsa cevap yirmi beştir.
Beşinci soruda bakıyoruz. Kareli zeminde verilen yukarıdaki şekilde A O B'nin açıortayı aşağıdakilerden hangisidir? A O B'yi görüyoruz. Tam açıortay olması için tam eşit iki parça ayırması lazım. Yani şuradaki çizgiyi takip edersek doğru cevabı buluruz. D'den geçtiğini görüyoruz. Yani O D ışını dememiz gerekiyor. Altıncı soruya bakarsak açılardan hangisine açıortay yanlış çizilmiştir diyor. Eşit olması gerektiğini hatırlamamız gerekiyor burada. otuz otuz doğru, doksan doksan doğru, yetmiş beş yetmiş beş doğru. Ama burayı otuz altmış olarak parçalamış. Buna açıortay diyemeyiz. Cevap o yüzden B şıkkı. Aşağıda verilen vapur kıyıdan uzaklaşırken izlediği yol kıyının, kıyıdaki açının E'nin açıortayı oluyor. E burada açısı açıortay olduğu için yine aynı şekilde tam olarak eşit parçaya ayırmaya çalışıyorum. Bu çizgiyi takip ettiğim zaman da A'dan geçtiğini görüyoruz. Cevap o yüzden A'dır. Sekizinci soruya geliyorum. Şekilde O C ışını B O D'nin açıortayı. Şurayı söylüyor. Bu B O D'nin açıortayıymış. Yani tam iki eş parça ayırıyormuş. Ve C O D'nin açısının da kırk derece olduğunu söylüyor. Buna göre A O B açısı ne kadardır? A O B şurayı soruyor bize. Şimdi açıortay olduğu için ve burası kırk olduğu için demek ki diğer tarafta kırktır. Tüm açının yüz seksen olduğunu biliyorum. kırk kırk burası seksen yapıyor zaten. yüz seksenden sekseni çıkartırsam bu açının direkt yüz olduğunu görün. dokuzuncu soruya geliyoruz. B O E ve A O C noktaları doğrusaldır. Aynı doğru üzerindedir demek istiyor. O D ışını, O D ışınını görelim. C O E'nin açıortayı ve C O D açısı otuz beş olduğuna göre B O A'yı şuradaki açıyı soruyor bize. Şimdi farkındaysak aynı doğrusu olduğunu söylüyor. Doğrusal olduklarını. O zaman bu açının bu açıya eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve burası açıortaysa burası otuz beş ise burası da otuz beştir. otuz beş otuz beş daha yetmiş. O zaman burası da yetmiştir diyebiliriz. Son soruya bakalım. Şekilde O B ve A D dik. O B ve A D dik. O B burası, A D burası. Ve O C B O D'nin açıortayıdır. Açıortay olduğu için yine eşit parça ayırmıştır. Şimdi buranın dik olduğunu söylüyor zaten. Dik olması demek doksan derece ile bölmesi demek. Burası doksan ise burası da doksandır. doksanın açıortay olduğu için ikiye bölüyorum. kırk beş olduğunu görüyorum. kırk beş kırk beş. Bize neyi soruyor? A O C açısının ölçüsünü soruyor. A O C yani şu geniş açıyı soruyor. doksan ile kırk beş toplamamız gerekiyor. doksan kırk beş daha yüz otuz beş, cevabımız yüz otuz beş oluyor.